Herkese merhaba. Ben coğrafya öğretmeni İbrahim Kısmet. iki bin yirmi üç K P S S Türkiye yirmi üçüncüsüyüm. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi üç K P S S'ye C B A Akademi ile hazırlandım. Hazırlık sürecinde Ahmet Çelen hocamızın bizlere sunmuş olduğu katkılardan, derslerden nasıl faydalandığımızdan ve bu dereceyi nasıl elde ettiğimden bahsetmeye çalışacağım. iki bin yirmi üç K P S S'ye hazırlık sürecim öncelikle bir önceki yıla dayanıyor. iki bin yirmi iki yılında eğitim bilimlerini tamamen kendi çabamla hallettim. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde ise aslında eğitim bilimleri, genel kültür ve genel yetenek kısımlarında mevcut bilgilerimin ya da yüksek düzeydeki netlerimin tek başına yeterli olmadığını ve olmayacağını farkına vardım. Bu nedenle iki bin yirmi üç yılında yoğunluklu olarak coğrafya alan bilgisi testindeki konulara yönelik hazırlık yapmaya karar verdim. Bu süreçte yaptığım araştırmalar neticesinde C B A Akademi'nin bu alanda en iyi eğitim kurumlarından bir tanesi olduğunu keşfettim. Ben de C B A Akademi'ye kaydoldum ve iki bin yirmi üç yılındaki hazırlığımı Ahmet Çelen hocamızla beraber ilerledim. Sevgili arkadaşlar, C B A Akademi'de özellikle fiziki coğrafya kısmındaki anlaşılması güç, zor, akademik kaynaklardan çalışılmaya kalkıldığında özellikle aylarımızı alabilecek uzun ve anlaşılması zor cümleler ve konuları Ahmet Çelen hocamızın sade, anlaşılır ve bol görselli anlatımları sayesinde çok daha rahat bir şekilde kavrayabildiğimi söyleyebilirim. Fiziki coğrafya dersleri içerisinde jeomorfoloji ve klimatoloji gibi derslerde akademik kaynaklardan çalışmak oldukça güç. Özellikle üniversitede çok iyi bir altyapı edinememiş ya da çok uzun yıllar önce üniversiteden mezun olmuş arkadaşlarımızın birçok akademik derslere yönelik bilgisi maalesef unutuluyor. Çünkü coğrafya Ö A B T sınavında sorulan soruların büyük bir kısmı aslında bizlerin öğretmenlik hayatında, meslek deneyimi içerisinde kullanmadığımız bilgiler. Kullanılmayan bilgiler maalesef mezuniyeti takip eden yıllarda yıl be yıl unutuluyor. Coğrafya Ö A B T sınavında ise Ö S Y M tarafından akademik bilgiler soruluyor. Bizlerin meslek hayatında kullanmamış olduğumuz bu akademik bilgileri yeniden hatırlamak, yeniden kavramak ve öğrenmek oldukça zaman alıcı. Özellikle bir işte çalışıyorsanız ve çok uzun bir zaman dilimi içerisinde sınava hazırlık için ayırabileceğiniz zaman yoksa C B A Akademi'den faydalanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bir diğer değinmek istediğim konu da altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde biliyorsunuz birçok şehrimiz ciddi anlamda hasar aldı. Evleri hasar almayan insanlar bile çok büyük mağduriyet yaşadı. Uzun bir süre insanlar evlerine giremediler. Ben de altı Şubat depremleri esnasında Şanlıurfa'da bulunuyordum ve bir aydan uzun bir süre evimize giremedik. Evimize giremediğimiz süreçte K P S S hazırlık süreci çok ciddi anlamda sekteye uğradı.
Bu beni ciddi anlamda demoralize etse de depremin yaralarının sarılmaya başlandığı dönemden daha sonra, yani yaklaşık Mart ayı gibi yeniden dört kolla ben K P S S'ye hazırlanmaya devam ettim. Bu süreçte derslerden biraz geri kaldım. Depremden önce dersleri gününde ve zamanında izlemeye gayret ediyordum ve Ahmet Çelen hocamızla birlikte ilerliyordum. Fakat depremden sonra Ahmet Çelen hocamızla birlikte ilerlemek imkansız hale geldi. Çünkü ben evime geri döndüğümde derslerin büyük bir kısmı ilerlemişti. Ama buna rağmen dersleri hızlandırılmış bir şekilde baştan sona tüm videoları bitirdim. Özellikle tekrar söylüyorum, fiziki coğrafya kısmında Ahmet Çelen hocamızın anlatımlarından çok büyük oranda fayda gördüm. Beşeri coğrafyada videoları izleyecek zamanım maalesef kalmadı ama izlemeyi gerçekten çok isterdim. Beşeri coğrafyayı daha çok kendi imkanlarımla yine Ahmet Çelen hocamızın hazırlamış olduğu video ders notlarıyla ilerlettim. Ben şundan eminim, ben bugün Türkiye yirmi üçüncüsüyüm. C B A Akademi'de beşeri coğrafya videolarının ya da bölgesel coğrafya videolarının hiçbirini izlememiş olmama rağmen bu dereceye ulaştım. Eğer bu alandaki videoları da izlemiş olsaydım bugün belki de Türkiye'nin ilk on ya da ilk beş derecesi içerisinde yer alabileceğimi de inanıyordum açıkçası. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında K P S S'ye hazırlanacak olan tüm öğretmen adaylarına ya da tüm memur adaylarına C B A Akademi'yi canı gönülden tavsiye ederim. Bir kez daha Ahmet Çelen hocamıza bizlere vermiş olduğu emekten ötürü ve diğer C B A Akademi'nin tüm ekibine teşekkür ediyorum.
Tabii ki C B A ile hazırlandı. Gerçek öğrenci, gerçek başarı, gerçek derece. Gerçek öğrenci ismi soy ismi belirtmeyen ve o isim soy isme ait sınav öncesi tarihli fatura beyan etmeyen hiçbir kursun derecesine ve reklamlarına itibar etmeyiniz. K P S S sizin geleceğiniz. Geleceğinizi, zamanınızı ve paranızı kimsenin çalmasına izin vermeyiniz. Türkiye'nin en büyük K P S S kursundan kamuoyuna duyurulur.